Ay, az kalsın aşağı düşüyordum. Vallahi beni tutmasaydın komple aşağı düşüyordum Kerem komiser.
Tamam tamam tuttum, sakin ol. Şimdi buraya bir tane blok koyup burayı büyüteceğim. Evet, şimdi bu bloğu kırıp bir tane daha blok alacağız.
Tamam, bir tane daha blok alalım. Hah, çekil kız bebek Sonic. Hop, tamam, onu da aldık. Oh be, iyisiniz değil mi?
İyiyim ya, az kalsın aşağı uçuyordum.
Sen nasıl tutundun ya? Bir anda zıpladın böyle geri geldin.
Vallahi ya şans eseri.
Vallahi şans eseri oldu. Neyse gel gel kız bebek Sonic. Birazcık blok kıralım da bu lava düşersek cayır cayır yanarız vallahi. Deli gibi terledim. Bu niye sıcaktır ya? Deli gibi terler akıyor alnımdan. Of of, yanıyorum. Şöyle şuraya blokları koy, buraya koy. Fenalık geçireceğim biraz daha sıcak gelirse aşağıdan. Çabuk çabuk buraya bir ev yapalım. Böyle alta bir sürü blok koyalım ki bu sıcaklık bize vurmasın.
Ya bu sıcaklık her türlü bize vuracak galiba ya. Ne bu sıcak ya?
Bekleyin, ben şimdi iyi bloklar yapıp koyacağım.
Tamam. Ne yapacak ki acaba Kerem komiser? O zaman Kerem komiser ben birazcık blok kırayım. Sen de güzel bloklar yap, olur mu?
Tamamdır, o iş bende. Sen bütün toprakları moprakları bana at, olur mu?
Allah gitti. Şöyle şuraya blokları koyayım da yere düşüyor bloklar. Ben de şöyle geçeyim. Heh. Oo, karpuzları hemen de havada kaptın. Bak gördüm seni.
Ne sandın? Al al, arkamda var bir tane.
<laughs> Tavuk gel tavuk. Ay gerçekten aşırı sıcak. Şimdi fenalık geçireceğim, bayılacağım şuraya.
Tamam sakin ol Berca abla. Dayan birazcık daha. Birazdan güzel bir evimiz olacak. İnanıyorum.
Hayır. Oh, ay ben de yatıyordum az kalsın.
<laughs> Oh be, artık yemeğimiz de var. Yemeğimizi sana vereyim mi? Sen de dursun Kerem komiser.
Olur tamam. Ben şimdi burada birazcık blok yapacağım. Öylelikle evimiz olacak.
Tamam, olsun olsun. Ay arkadaşlar gerçekten çok sıcak ya. Bu ne sıcak. Gerçekten havalar bir 60 derece var herhalde. Öf, yanıyorum, ter içinde kaldım burada ya. Ay aşağısı full lav ya da ondan mı acaba? Lütfen abone olup destek olmayı unutmayın. Gerçekten artık konuşamıyorum sıcaktan. Şöyle şuraya blokları koy, buraya koy. Ha, tamam bakayım. Tamam, bu ortası birazcık daha serin gibi.
Ay ben yanıyorum arada.
Hop, bu da ne böyle ya? Bu bloktan böyle bir şey mi çıkıyordu?
Ne çıktı ne çıktı? Ay Allah'ım ne olursun. Kabin çıkmış olsun. Kabin içinde ben yaşamak istiyorum. Küçük bir kabin de olsa olur. Yeter ki soğuk bir kabin olsun. Ya bu ne Kerem komiser?
Oo, yukarısı serin. Oh be, bir daha zıplayacağım. Çok serin.
Aa, gerçekten işe yarayabilir. Kerem komiser buldum. Ay şey yapalım, blok blok. Bir sürü blok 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 lazım. Kır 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 kır. Dikkat et düşme. Şuralara blok koy. Amanin. Heh, domuzcuk geldi. Domuzcuk dur, sen de yanma, şöyle geç bakalım. Tamam. Şimdi aklımda çok iyi bir fikir var. Şu blokları alayım aşağı düşmesin. Zaten kız bebek Sonic bir işe yaramıyor.
Hiç bir şey yaramaya.
Aa, bana da verdi. Teşekkür ederim Kerem komiser. Böyle mi yapıyoruz? Hop. Hı.
Hani olmuyor bu?
Nasıl yapamadın ya?
Ay yok, gerçekten o kadar zorladım ki nasıl oluyor?
Shift bas shift.
Ha, tamam basayım. Hoppa. Aa! Hayır! Hayır! Game rule kapalıymış. Ne yapacağım?
Nasıl yani? O ne demek?
Eşyalarım gitti. Al bak göstereyim sana o ne demek. Ha? Sen Game Mode'da mısın? Bir dakika bir dakika. Kerem komiser Game Mode'da. Kerem komiser? Ay aşağı düştü. <laughs> Neyse Game Mode'da olmadığını da anlamış olduk aşağı düşerek.
<laughs> Çok komikti. Anam beceri dikkat et.
Bak ya al bakayım sana, al sana al. <laughs> Kız Beksek seni de ittireyim mi?
Ben game moddayım.
Aa, kız Beksek Game Mode'da. At aşağı at kız Beksek, aşağı at kız Beksek Game Mode'da. Ya bak ya beni aşağı attı, şimdi kendisine gitmiş güzel bir merdiven yapmış. Ben merdivenden çıkıp serinlemez miyim? Şurada birazcık blok kırayım da belki su gelir ya. Dilim damağım kurudu. Arkadaşlar ben buradaki bloğu kırarken sizler de videoma like atıp kanalıma abone olmuşsunuz lütfen. Şimdi şöyle yukarı çıkacağım. Buradan hop bidik hop bidik. Al sana, al sana. <laughs> Ay aa! <laughs> Kendi topuna sıktı vallahi, kendisi işte. Hopidik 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 hopidik. Çıkıyoruz bakalım. Hopidik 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 hopidik. Oh, görüyor musunuz? Ne kadar çok lav var. Heh, bitmiş galiba, bakayım. Tamam, burada bitiyor. Burası galiba sonu. Şöyle zirve yapacağım kendime. Oh be, vallahi dünya varmış. Buraya sıcaklık pek vurmuyor. Yalnız baksanıza aşağısı full lav. Biz buradan nasıl kurtulacağız ya? Kerem komiser benim bir fikrim var.
Evet söyle, fikrin neymiş? Neymiş bakalım, söyle fikrini.
Arkadaşlar ilk size söyleyeceğim. Benim şöyle bir fikrim var. Hayır! Hayır ya. Fikrimi söyleyecektim. Aa, hava kararmaya başlıyor. Ya Kerem komiser? Ha? Ne yaptı be bu? Çüş! Nereye kadar çıktı? Vay be! Zirve gerçekten bu sefer zirvenin de zirvesinde. Bakayım şöyle yetişmeye çalışacağım ona. Aa, ama ben oraya nasıl geçeceğim ki? Benim hiç bloğum yok. Bakayım. Aa, hiç bloğum yok. Kerem komiser ne yapıyor ya bu? Allah Allah, garip bir şeyler yapıyor. Hey, artık durur musun lütfen? Burayı da kırmam gerek yukarı çıkabilmem için. Neyse tamam kıralım, sorun yok. Şurayı da kır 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 kır. Heh, tamam şurayı da kır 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 kır. Burayı da kır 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 kır. Ay yoruldum be. Şöyle şuraya hop bir tane blok koyacağız. Şöyle tutuna tutuna blokları israf etmeden gideceğim. Ya artık bir durur musunuz polis bey? Ama gerçekten sinirleniyorum ha.
Gel gel buraya ev dikeceğiz şimdi. Burası iyi mi?
Yani bir zahmet yeter artık. Buraya sıcaklık hiç vurmuyor zaten. Baksana kız bebek ta nerede biz neredeyiz?
Ya beni de
Senin ayakların yok mu? Gel. <laughs> Ay, Allah'ım ya. Bu nasıl bir yer ya? Bu şuraya blok koysam çıkarım herhalde. Bakayım hop bidik hop bidik. Heh, tamam çıktım. Hey artık durur musun orada?
Tamam, yalnız siz de aşağıdan blok getirmeniz gerek. Benim bloğum kalmadı.
Yani o kadar blokları boş harcarsan sen blokları ayrıca nereden buldun?
Bu blokları <laughs> nasıl da konuşamadı ama.
Ya benimle dalga geçmeyi bırak lütfen Kerem komiser. Blokları nereden buldun bu kadar blok?
Oh be, burada trambolin üstüne yatarız artık.
Vay trambolin en sevdiğim şeylerden biri. Hayır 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 hayır. Tamam şunları da şöyle çevirdim mi? Oo, kaç tane bloğumuz oldu bakayım. Vay be bayağı bir bloğumuz oldu. Oo bitmemiş daha. Kerem komiser sesimi duyuyor musun?
Bağırma, duyuyorum ya, Allah Allah.
<laughs> Benim bir sürü bloğum oldu. Geliyor musun? Ben gidiyorum.
Yok gelmiyorum.
İyi sen bilirsin. O zaman sen yukarıya blok lazım olunca o zaman gelirsin. Domuzcuk çekil bakalım. Şöyle yukarı çıkmam lazım. Hey domuzcuk beni düşüreceksin ya. Allah Allah. Şöyle geç geç geç. Ay ay yoruldum gerçekten. Bu kadar yüksek yer mi yapılır ya? Of çık çık bitmiyor. Baksanıza bir sürü yer yapmış. Çık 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 çık. Şuraya da yer bir tane blok koyacağım. Zaten artık. Hayır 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 hayır. Geliyorum. Bir şey yok. Hemen geliyorum. <laughs> Şöyle geçelim bakalım. Ha tamam geldim işte. Ne yaptın Kerem komiser? Hop birik hop birik. Şöyle zıpla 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 zıpla. Wink wink wink. Geliyorum. Hemen şöyle hop birik. Heh, geldim işte tamam. Bende bir sürü blok var artık ev yapabiliriz. Dur dur ben de yardım etseydim yahu. Heh, şöyle şuraya dik bakalım. Tamam. Biz niye böyle uzun bir yer yaptık şu an ben bunu pek anlamadım ama hayır dur. Oh, az kalsın yine düşüyordum. Hop bidik hop bidik. Şöyle bir yer yapacağım. Burada böyle merdiven yapmamış ya Kerem komiser. Ben şöyle bir merdiven gibi bir yer yapacağım buraya çıkabilelim diye. Çünkü biliyorsunuz ki ben böyle yerleri yapamıyorum ya. Çıkamıyorum. Şöyle şuraya koy. Heh, tamam şuradan şöyle merdiven gidecek. Her yerde kapalı. O zaman şöyle şu tarafa merdiven gidecek. Bir de şöyle şurayı kapasak mı? Yok yok o kadar da şey değilim. Acemi değilim herhalde. O kadar da değil yani. Şöyle şuraya koy, buraya koy. Şuraya koyalım. Heh, tamam buraya koyduk, buraya koyduk. Allah Allah. Ben blokları koyuyorum. Bu adam evi büyütüyor. Neyse o zaman biz de şöyle... Allah gitti. Şu bloğu kırdık mı? Şimdi yapacağım tamam sorun yok. Bugün gerçekten o kadar sıcak ki şu lavdan dolayı ben birazcık yani beynim git gel yapıyor. O kadar sıcak ki beynim hiç çalışmıyor. Geldim Kerem komiser geldim.
<laughs> Normalde böyle çalışıyor muydu ki? Bak sıkıştı.
Aa, normalde çalışıyor evet. Gerçekten çok sıcak ya dayanılmıyor bu sıcağa. Şunu kırabilir misin? Bak burada kafamız çarpıyor. Tramboline de gelemiyoruz artık.
Oo, pardon, tamam burayı açtım. Şimdi de bakayım oldu mu?
Hayır olmadı bak kafam çarpıyor. Burayı kırman gerek. Heh bakayım. Tamam buranın açık kalması gerek. Şimdi oldu işte bak gelebiliyorum.
Tamam, evi buraya yaptık, olmuş mu?
Evet süper olmuş. Tamam süper süper. Artık zombiler gelmeden şu evi bitirelim.
Oh, gerçekten çok sıcak. Hemen şu şuraları koy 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 koy. Arkadaşlar sizler de lütfen like atmayı unutmayın ya. Bu kadar sıcakta ev yapmaya çalışıyoruz yani. O kadar emek veriyoruz. Lütfen ya lütfen size bir like'ı çok görmeyin. Ne oldu Kerem komiser?
İşte havuz yaptım, serinleyebilirsin.
<gasps> Havuz! Oh be! Ay buz gibi hem de. Nasıl buldun bu suyu? Buz gibiymiş. Ay gerçekten serinledim. Bu çok iyi oldu. Oh be. Gerçekten şu an mis gibi. Hadi artık buraya yatak falan yapalım.
Oldu işte, bitti.
Ha? Ne araya? Hayır düşeceğim. Ay ne yaptım ben, az kalsın düşüyordum, al sana.
Hayır!
<laughs> Aşağı düştü bakayım. Aa tutunmuş dur. Hop dedik. Ha oldu. <laughs> Artık gelemezsin. Görüşürüz. Bye bye. Şöyle şurayı da kapatayım şöyle. Kapatayım da Kerem komiser gelmesin. Bye bye. Görüşürüz Kerem komiser. <laughs> Şurayı şöyle kapat. Kerem komiseri birazcık trolleyelim. O bu arada buraya ne ara ev yaptı ya? Yatak koymuş, fırın koymuş, ocak koymuş, bir şeyleri koymuş. Vallahi helal olsun ha. Ne oluyor be? Bir şeyler oluyor bakayım. Aa çıkıyor hala. He, gelemezsin ki, gelemezsin ki. <laughs> Bakayım intihar edecek. <laughs> Sonunda atladı. <laughs> Dayanamadı ve atladı.
Sen şimdi görürsün, ben yukarıya geleceğim. Oh, her yere su dökeyim. Oh oh, ne güzel oldu.
Aa çok mantıklı. Vay be gerçekten mantıklıymış. Oo artık yatağımız da var, evimiz de var. Çok güzel oldu. Şuradaki trambolinde birazcık zıplayayım. Hopidik hopidik. Sizlere böyle veda edeceğim. Görüşürüz. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Sıcaktan ölmek üzereydik ki şükür ki Kerem komiser bir çözüm buldu ve evimiz var artık. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Öptüm sizleri. Aa ölmedim. <laughs> Bay bay. Görüşürüz.